Su altında çekilmiş bu görüntüye Photoshop'un meşhur yapay zekasından faydalanıp örneğin bu alana bir köpek balığı yerleştirmesini isteyelim. Sonuçta gördüğünüz gibi bazen yapay zekanın devresi yanıp bu şekilde ambiyansa uymayan parçaları karşımıza getirebiliyor. Şimdi yine yapay zekadan faydalanıp eklemek istediğimiz parçaları ambiyansa göre uyarlamanın ufak bir yöntemi var. Onu göstereceğim. Hemen sol tarafta renklerimizin altında bulunan hızlı maskelemeye gelelim. Klavyemizden kontrol I diyelim. Üstteki siyah rengimize gelip paletimizi açalım. Şimdi burada H S B yani ton doygunluk parlaklık ayarlarından sadece B yazan yerin yanına otuz yazıp OK diyelim. Sonra fırçamıza gelip köpek balığını ekleyecek bölgemizi bu şekilde belirtelim. Son olarak maskemize tekrar gelip çıkalım. Şimdi tekrar yapay zekadan yine bir köpek balığı isteyelim. Evet, bu sefer bize üç tane ambiyansa uygun parçaları karşımıza getirdi. Ne yapmış olduk? Hızlı maskemizi kullanıp opaklığını önceden ayarlayıp fırçamızla yerini seçtikten sonra yapay zekayı kısaca yönlendirmiş olduk. Özellikle bu tarz opaklık ayarı gerektiren işlerde bu yöntemi denemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.